N doksan maske, cerrahi maske, cerrahi eldiven, koruyucu gözlük, korona için değil, akü için. Merhaba arkadaşlar, epeyden beri istediğiniz bir videoya başlıyorum. Bugün ne sökelim videolar biliyorsunuz kanalımda çokça var. Genelde akülerin biz voltajlarıyla, amperleriyle, boyutlarıyla ilgileniyoruz ama iç kısmını pek bilmiyoruz. İç kısmında ne vardır? Hadi sökelim ve iç kısmını görelim. Baştan söylediğim bu şartları da mutlaka yerine getirmek lazım. Sonuçta burada bir asit söz konusu. Elimizi, gözümüzü korumamız gerekiyor. Şöyle avometreyle ölçtüğüm zaman hiç değer göstermiyor. Yani bazı aküler vardır sıfır nokta üç beş gene ve iki üç volt gösterir. Bunda kesinlikle avometreyi kıpırdatmıyor bile. Tamamen ölmüş bir akü. Ve akünün üzerine baktığımız zaman bu akülere nasıl davranılması gerektiği büyük harflerle belirtilmiştir. Bir kez daha ben belirteyim. Bu tarz aküleri kesinlikle çöpe vesaire yerlere atmıyoruz. Pil kumbaralarını bir şekilde geri dönüşüm alanlarına teslim etmemiz gerekiyor diyorum ve videolarımızı paylaşıp kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum ve kameranın yerini değiştiriyorum. Arka tarafa alıyorum ve videoya başlıyorum. Masamızda üç adet akü var. Baktığımız zaman belli bir miktar voltaj veriyor. Birisi on bir on iki volt civarında, birisi de düşük veriyor. Yani bu aküler sağlam aküler. Kesinlikle hiçbir tepki vermiyor. Bu maskeyi de kullanabilirim. Bunu da kullanabilirim. Eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gözlük kullanmanızı tavsiye ediyorum. İki kat eldiven giymenizi tavsiye ediyorum. Elinizi falan tahriş edebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde aküye zarar vermeden nasıl sökeceğiz ona bakacağız. Öncelikle şu kapağını alıyoruz. Üzerindeki tıpaların hepsini alıp bir kenara koyuyoruz. Bunları atmayalım. Belki aküyü canlandırabilirsek asit falan koyarız içerisine. Kullanmaya başlarız bu aküyü. Bu akü çok senelerin aküsü, şarj edilmemiş. Hücrelerin hepsi mi ölmüş? Hücrenin birisinde biraz bir şeyler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu hücrede sıkıntı var. Bu hücrede sıkıntı olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan kesinlikle voltaj vermiyor. Diğer taraflardan az da olsa bir voltaj çıkıyor. Bu da şu kısımda, şuradaki hücrede büyük bir sorun var. Temassızlık var anlamına geliyor. Şu kısımdan akümüzü keserek zarar vermeden çıkarmaya çalışacağız. Testere kullanacağım ben burada. Dikkatli bir şekilde keseceğim ki düzgün kesmemiz lazım ki daha sonra eğer aküyü kurtarabilirsek bu kapağı kullanacağız tekrardan.
Akümüzün içi perişan. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Burada hücreler arasında plakalar var biliyorsunuz. Aslında normalde akü içerisinde bir miktar voltaj var. Voltaj var. Voltajı neden okuyamadık arkadaşlar buradaki artı eksi uçlarından? Artı uç kısmına gelen parçalardan birisi kopmuş. İçerisinde şöyle elyaf tarzı bir malzeme var. Beyaz gördüğünüz gibi. Diğer kısmında da kurşunlar var arkadaşlar. Çok sayıda akümüzün içerisinde gördüğünüz gibi hücreler var. Bunların hepsini çıkaralım teker teker. Şuradan bakalım voltaj alabilecek miyiz? Hücreler içerisinde aslında bir miktar voltaj var görüyorsunuz. Hücreler arasında iletişim koptuğu için çürümeden dolayı voltajın tamamı akümüzün proplarına gelmiyor. Normalde akünün bütün hücreleri görüyorsunuz tepki veriyor. Bunları kesinlikle dediğim gibi çöpe falan atmıyoruz. Kurşun çünkü bunlar. Sağlam bir poşete koyup pil toplama merkezine teslim edeceğim arkadaşlar. Bu aküden hayır gelmez çünkü baya bir perişan olmuş. Hücreler arasındaki şu yollar bir şekilde kopmuş arkadaşlar. Onun için yapılacak gibi değil yani anlayacağınız. Şöyle temizleyip değişik bir kalıp içerisine koyup deneme yapmakta fayda var aslında. Olur mu? Denemek lazım. Birleştirip bir adet pil elde edilebilir mi? Üzerinde çalışmak lazım. Görüyorsunuz bu şekilde bile bir miktarda olsa voltaj veriyor arkadaşlar. Bir aküden bu kadar malzeme çıkacağını ihtimal vermiyordum. Bayağı bir malzeme varmış içerisinde. Bütün çıktı bu. Şununla aslında bir akü yapılabilir. Uğraşmak lazım. Şu bloğu üç D yazıdan bir parça çıkarıp bundan bir akü yapılabilir mi? Bakayım bir. Bunda biraz voltaj var arkadaşlar. Sağlam çünkü bu. Bir şey denemek isteyeceğim arkadaşlar. Şuradan burası artı eksi görüyorsunuz. Şu kısım artı kutup. Burası da eksi kutup. Bunu nereden anlıyoruz? Avometre üzerinde şöyle ters koyduğumuz zaman voltaj eksi ibaresinde gösteriyor. Bu da şu anlama geliyor. Bu kısım artı, bu kısım eksi. Burası sağlam, gayet sağlam hem de. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Voltaj verip amper çekip çekmediğini göreceğiz. Bir deneyelim arkadaşlar. Artı eksisine bir daha bakalım. Bu kısım artı, şurası. Dolayısıyla artı probumuzu buraya koyuyoruz. Eksimizi de bu kısma koyuyoruz. Bakalım bu blok açık bir şekilde şarj olacak mı? Çok merak ediyorum. Başarılı olursa arkadaşlar buradaki hücre özel bir kasa yapacağım. Şurada sağlam hücreler var gördüğünüz gibi birkaç adet daha. Bunların hepsini birleştireceğim. sekiz on voltluk bir akü elde etmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Zaten olursa hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yerleri perişan. Birkaç tane var burada mesela şunlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bayağı bir fazla sayıda arkadaşlar sağlam hücremiz var. Yaklaşık üç saattir bu şekilde şarj oluyor. beş volt ile şarj oluyor. Yaklaşık dört yüz dört yüz on miliamper bir akım çekiyor. Şimdi kapatıyorum. Kapattım. Voltajını ölçeceğim. Eğer buradan herhangi bir voltaj alabilirsek ben burada sağlamlarını toparlayacağım. beş volt civarında bir akü yapmaya çalışacağız. Bunu toplamak istemiyorum tekrardan geriye. Çünkü bayağı bir işçilik yapmak gerek. Şurası artıydı. Şurası eksi. bir nokta otuz sekiz. Bu hücreyi kurtardık. Arkadaşlar aslında şu plakalar kullanarak kendimize bir akü yapabiliriz. beş volt civarında bir akü yapabiliriz ama biraz masraflı olur gibime geliyor. Çünkü bunları akü yapabilmek için tekrardan plakaları birbirine bağlayabilmek için kurşun tellere ihtiyacımız var. Şu anda elimde de o kurşun telden yok. Aslında o kurşun tellerden tedarik edip üç boyutlu yazıcıdan bir kutu yapıp bunlarla bir akü yapabiliriz. Denemekte fayda var aslında. Denesek mi diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi iki, dört, altı hücre var. Her birisi iki buçuk volt civarında bir elektrik üretiyor ve toplamda on iki volt bir elektrik almış oluyoruz buradaki çıkışlardan. Bütün hücrelerin toplamı on iki volta erişiyor. Bunu da böyle bilmekte fayda var. Her hücre kendi arasında bağımsız çalışıyor çünkü. Her hücrenin ürettiği elektrik farklı. Bazen farklılıklar olabiliyor. iki volt, iki buçuk volt civarında hücre başına elektrik üretimi oluyor. İşte onların toplamıyla da dediğim gibi on iki volt bir voltaj elde etmiş oluyoruz. Şu yalıtım malzemesi olarak kullanılan malzeme dikkatimi çekti. Elyaf tarzı bir malzeme. Bunun yerine arasına üç boyutlu yazıcıdan plastik izolasyonlar basarak aslında bir akü yapma denemesi yapsak mı diye düşünüyorum. Bunu yapabilmek için kutu yetmiyor tabii ki. Bu plakalar da yetmiyor. Bu plakaları birbirine bağlayacağımız kurşun tellere de ihtiyacımız var. Aynı zamanda asit karışımına ihtiyacımız var. Denesek mi diye düşünüyorum. Şöyle birkaç parça sağlam parça çıkardım içerisinden. Dursun abi kenarda. Bunlarla bir akü yapabiliriz. Şöyle kendi akümüzü yapabiliriz. üç beş volt civarında. Yazabilirsiniz. Yap veya yapma Necdet abi. Değer veya değmez. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Akü yapalım Necdet abi dersinizse değerlendireceğim bir şekilde asit ve kurşun tel tedariğine gideceğim. Akü içerisinde böyle bakır tel falan kullanılmıyor. Sadece kurşun kullanılıyor akü içerisinde. Buradan çıkan bütün malzemeyi poşete koyacağım. Pil toplama merkezine teslim edeceğim arkadaşlar. Bunları kesinlikle çöpe atmıyoruz. Böyle aküyle falan uğraştığınız zaman ben iki kat eldiven giyindim. Aslında bu iş için üretilmiş özel eldivenler var. Asite karşı dayanıklı. Bu eldivenlerden tedarik etmek lazım. Yani Bu işle de uğraşmanızı fazla da tavsiye etmiyorum. Sıkıntılı bir iş. Bunlarla dediğim gibi bir en azından bir deney yapacağız arkadaşlar. Sağlam parçalarla. Bayağı bir kurşunumuz oldu. beş voltluk bir akü yapılabilir bununla arkadaşlar. Buradaki bu bağlantı noktalarının hepsi kurşun arkadaşlar. Yani buradaki hücreleri birbirine temas ettiren bağlantı noktalarının hepsi kurşundan oluşuyor. İçerisinde kesinlikle metal veya bakır kullanılmıyor akülerin. Poşet içerisine bunları dolduracağım. Pil toplama merkezine götüreceğim. Bu poşet her şeyi anlatıyor arkadaşlar. İyi denk geldi. Yazıyı görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Elime attım. İlk bu poşet geldi. Gerçekten samimi söylüyorum. Bunu doğru geri dönüşüme götüreceğiz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Her şey kalbinize, gönlünüze göre olsun. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar.